Allah Azze ve Celle ve Allah Resulü sevginin ispatını istiyor. Allah Resulü bize soracak. Ey ümmetim, beni seviyordunuz. Sevginizin ispatı nedir dese ne diyeceğiz? Ya Resulallah, senin adını her duyduğumuzda salavat getiriyorduk. Ya Resulallah, senin doğduğun geceyi Mevlid kandili olarak ilan etmiştik. Senin doğduğun gece bir araya geliyorduk, kutlama yapıyorduk. Desek yeterli olur mu? Vallahi yeterli olmaz. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Bakın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem asıl sevginin nasıl olacağını, peygamberi seviyoruz. Sevdiğimiz peygambere, sevdiğimiz peygambere sevgimizi nasıl ispat etmemiz gerektiğini Allah Resulü bize öğretiyor. Allah Resulü buyuruyor ki, men ahya sünneti fekad ahabbeni. Kim benim sünnetimi yerine getirirse, kim benim yolumdan giderse, kim benim izimden giderse, kim benim yaptığımı yaparsa, kim beni rehber olarak, kılavuz olarak kabul edip benim sünnetimi ihya ederse, benim sünnetime uyarsa, muhakkak ki o kişi beni seviyordur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yürüdüğü gibi yürümek, onun giyindiği gibi giyinmek, onun konuştuğu gibi konuşabilmek, onun davrandığı gibi davranabilmek, onun ahlakı ile ahlaklanmak Allah Resulüne en büyük sevgidir vallahi. Allah Resulü men ahya sünneti fekad ahabbeni. Kim benim sünnetimi ihya ederse, kim benim izimden giderse, kim benim yolumdan giderse, kim benim yap dediğimi yapar, yapma dediğimi yapmaz ise işte o beni seviyordur buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden Müslümanlar sadece dil ile seviyorum demek değildir.